Herkese merhabalar. Ben Sümeyye. Mekanpod'a hepiniz hoş geldiniz. Aslında bu bölümün başına böyle biraz daha farklı bir müzik koymak isterdim. Testere müziği gibi daha gizem yaratacak müzikler güzel olabilirdi ama programımızın da sabit iki müziği var. Evet, bir müzik değil, iki tane intromuz var. Program türüne göre değiştiriyorum bunları genelde. Bugün konumuz biraz ilginç bir konu. Çünkü yani ne İstanbul'dan bir mekanı veyahut da bir yeri tanıtacağım ne de Türkiye'den. Dünyadan birkaç yeri konuşacağız ama bunlar da yine böyle gidilen mekanlardan ziyade farklı bir konseptle geldim bu bölümde. Konuyu seçmemin nedeni, daha konudan bahsetmeden nedenden bahsediyorum ama daha önce sanıyorum lise yıllarının başında mıydı ne, böyle İngilizce dersinde sunumlar yapardık. Hani işte bir konu seçip ona ilişkin. Ben de bu konuda bir sunum yapmıştım. O yüzden bu konu çok ilgimi çekmişti o zaman. E şu anda da böyle YouTube kanallarında vesaire mutlaka denk gelmişsinizdir. Ama ben biraz daha derinlikli bir çalışma yaptım. Birçok farklı yabancı ve yerli kaynaktan araştırarak bu çalışmayı sizlere sunuyorum. Bu akademik değeri yüksek çalışmayı diyormuşum. Konumuz şu. Dünyada insanların girmesi yasak olan on yer. Evet, biraz klasik de bulunabilir ama bence bilmeyenler için, daha önce hiç bu konuda araştırma yapmamış olanlar için ilginç gelecektir diye tahmin ediyorum. Biraz böyle Ruhi Çenet tarzı bir <laughs> video konusu oldu bu. Başlayacak olursak biraz daha gizemi normal olanlardan ve anlaşılabilir olan yerden başlayalım. Bu arada ben on yer seçtim ama tabii ki bunların sayısı daha da fazla. Belki on beş, belki yirmi yer diyebiliriz. Yani aslında bu yerler çok az insanın, yani sınırlı insanın girmesi gereken veyahut da hiç kimsenin girmemesi gereken yerler olacaklar. İlk olarak bahsedeceğim yer Brezilya'daki Yılan Adası. Snake Island olarak da geçiyor burası. İsminden anlaşılacağı üzere buraya girmenin yasak olmasının çok temel nedeni yılanlar. Adada çok fazla sayıda yılan var ve çok sayıda olmalarının yanı sıra zehirleri de çok güçlü bu yılanların. En iyimser tahminle metrekare başına bir yılanın düştüğü ama bu çok iyimser oluyor dediğim gibi. Genelde söylenen bir ile beş arasında metrekare başına düşen yılan sayısının. Ve bunların yanı sıra dünyanın en zehirli yılanları bulunuyor bu yüz on dönüm adada. Ve hatta dinlenmek için adaya konan göçebe kuşların yılanlar tarafından kısa sürede öldürüldüğü de biliniyor. Yani bundan haberi olmayan göçebe kuşlar kısa sürede katlediliyorlar. Bu nedenle bu ada dünyanın en tehlikeli adaları arasında yer alıyor. Yani adaya düşen birinin hayatta kalması imkansız olarak görülüyor. Belki bir gün hayatta kalabilir diye bakılıyor. Çünkü zaten kısa sürede derisini emecek bir zehirli yılan onu bulacaktır çok kısa bir sürede. İnsan ölümlerinin önüne geçmek için de Brezilya ordusu bu yılan adasına girişleri engelleyerek insanların adım atmasını yasaklamış durumda adaya. Hatta yani şöyle bir şey söyleniyor. Örneğin işte daha henüz yasaklanan bir ada olmadan önceki bir zamanda Bir balıkçının yolunu kaybedip bu adayı buldu ve bu kişiden birkaç gün haber alınamayınca arama faaliyetlerinin başlatıldığı ve balıkçının cesedinin kanlar içinde adanın orta yerinde bulunduğu vesaire söyleniyor mesela. Bu adada zamanında yaşayanlarla ilgili de farklı farklı hikayeler var ama bunlar dediğim gibi hani gerçeklik değeri bilinmiyor. Çünkü ada zaten uzun zamandır yılanların adası ki zaten Brezilya'daki yılan oranları da fazla olduğu için e, bu ada ama tamamen yılanların boyundurluğu altında bence. İkinci yerimiz ise burası benim aşırı bir şekilde ilgimi çekiyor. Çünkü filmlerde böyle kıyamet senaryoları, dünyanın sonunun gelmesi veyahut da işte dünyadaki insan ırkının, neslinin bitmesi ve işte dünyada nadir insanların kalması üzerine olan senaryolar her zaman ilgimi çekiyor filmlerde. Burası da biraz buna ilişkin, yani buna ilişkinden ziyade böyle bir olayın gerçekleşmesinden sonraki süreçe ilişkin olduğu için bu yeri gerçekten çok araştırmıştım zamanında. Burası Norveç'te yer alan Kıyamet Ambarı ismiyle de bilinen Svalbard Küresel Tohum Deposu. Norveç'in adalarından birinde yer alıyor bu küresel tohum deposu. Buranın aslında mantığı dediğim gibi çok belli başlı bir mantık. Doğal felaket, işte nükleer savaşlar, dünya savaşları gibi çok büyük nedenlerle dünyadaki yaşamın son bulması veyahut da işte dünyada çok sınırlı sayıda insan kalması ihtimaline karşın içinde erzaklarla beraber dünyadaki bilinen bütün bitkilere ait tohum örneklerinin, yani tohumların daha doğrusu saklandığı bir yeraltı deposu burası. Aslında yani Nuh'un tufanında olduğu gibi yani bir şeylerin devam etmesi için de en azından bitki örtüsü için bunu diyebiliriz, her bitki için tohumların saklandığı bir yer. Burası benim aklıma şey getiriyor ya, yakın zamanlarda çıkmış olan Into the Night dizisini getiriyor Netflix'teki. Aslında konu çok farklı, yani orada da bir artık e, güneşin insanlığa zarar verdiği ve güneşe maruz kalan insanların öldüğü bir senaryo var. Dolayısıyla insanlar e, gece başlıyor bu arada tabii ki dizi. O yüzden güneşten kaçıyorlar uçakla vesaire, böyle bir konusu var. E, ve en sonunda işte NATO'nun bir böyle yeraltı karargahına saklanıyorlar diyeyim. Bayağı spoiler oldu bu arada. Keşke başta <laughs> söyleseydim spoiler olduğunu. Neyse, tabii ki burada önemli olan oraya saklanmaları değil, o aradaki süreçte geçen olaylar olduğu için siz yine de izlersiniz. Burası nedense bana oraya aklıma getiriyor. Çünkü orada da aslında dünyada neredeyse bütün insanlar ölüyor. NATO'nun karargahında saklanan insanlar haricinde. Ve hani eğer e, o çözüm bulunursa o güneşe karşı bu insanlar e, geri çıktıklarında dünyaya bir yerden sıfırdan başlaması, başlamaları gerekiyor. O yüzden ben buradaki şey çok güzel, yani hep aklıma Norveç'teki bu tohum deposu geldi. Buradan gerçekten yeniden bir hayata başlanabilir. Ama tabii şu var. Doğal felaket <laughs> oldu, işte nükleer savaş oldu. Dünyada insanlar, herkes burayı bilmiyor. Nasıl bulacaksın ki? Bir ülkeden bir ülkeye gitmek de o kadar kolay değil. Bayağı insanın böyle seksen doksan gününü bile alabilir. Dünyanın bir ucundaki biri O yüzden e, bu burası biraz daha böyle farklı senaryolar için olduğunu düşünüyorum ben. Hani e, bitkilerin sonu geldiğinde, yani nesli tükenen bitkiler olduğunda onları sürdürmek için de olabilir. Diğer bir yer ise burası biraz daha gizemli ve mutlaka e, böyle işte yine filmlerden, e, gizem filmlerinden vesaire duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür burayı. Amerika'daki elli birinci bölge. Burasıyla alakalı birçok komplo teorisi var. Gerçekten çok fazla var. Hatta bir süre işte buranın gerçek mi, hayal mi olduğu çok tartışıldı ama Obama'nın bir röportajında işte başkan seçildiği zaman insanların size ilk sorduğu soru ya cevabı elli birinci bölgede ne olup bitiyor oluyor şeklindeydi. Yani aslında elli birinci bölge sözünü ağzına alıp resmileştirmiş oldu bu röportajında. Peki burada ne yapılıyor? Burası aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin Savunma Bakanlığı ve Hava Kuvvetleri'nin yeri ve burada daha çok uçak ve düşman silahlarının incelendiği, analiz edildiği araştırma merkezi olarak kullanılıyor. Askeri bir araştırma merkezi. Ama tabii ki de eğer Amerika'ya ait askeri bir araştırma merkezi oluyorsa ve yüksek derecede korunuyorsa arkasından gizem hikayeleri de eksik olmaz. Burada daha çok böyle yeni uçakların test ve geliştirme yeri oldu ama aynı zamanda U F O teorilerinde üretilmesiyle ünlü bir yer burası. Ya işte bu bölgeye U F O'ların uğradığı, hatta bu U F O'lardan uzaylıların ele geçirildiği, test edildiği, incelendiği bir askeri üs olduğu da söyleniyor. Tabii ki tamamen iddia. Hatta işte Independence Day filminde de uzaylıların dünyayı ele geçirdikleri anlatılıyor ve elli birinci bölgeden de bahsediyor burada. Zaten buraya ilişkin çok film var, o da ayrı. Aynı zamanda burada görev yapmış bir bilim insanı var, Boyd Bushman diye. O da ölümünden önce işte uzaylıların gerçek olduğunu ve hatta onlara ilişkin böyle fotoğraflarını gösteren video, hatta ses kaydı da çekti ölmeden önce. Uzaylılarla ilgili bilgi verdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu uzaylıları çalışan olarak kullandığını vesaire, çok gizli araştırmalar yaptığından vesaire vesaire bahsetti. Ama uzmanlar tarafından incelendiğinde bu işte görüntülerin imitasyon olduğu da söylendi. Ama tabii ki böyle işlerde ben hep şey diyorum, Allahu alem, <laughs> bilemeyeceğiz. Bunlar biraz daha komplo teorisi olarak kalıyor. Ama şu doğru bir şey ki yani burada ne yapılıyorsa yapılıyor olsun, dünyanın en iyi korunan ve en çok gizli tutulan bölgesi burası muhtemelen. Hatta öyle söyleniyor ki A B D Başkanı bile özel izinle girebiliyor buraya. Burasıyla alakalı birçok Türk web sitesinde özellikle işte buraya izinsiz giren kişilerin öldürüldüğüne dair bilgiler paylaşılmış. Ancak buna ilişkin bir veri yok yani bugüne kadar birinin öldürüldüğüne ilişkin. Zaten çok korumalı bir yer yani belli bir yere kadar zaten giremezsin. En azından dışından vesaire dolanabilirsin diye düşünüyorum. Her yeri zaten çok olağanüstü güvenlik kameralarıyla dolu. Bir de şöyle bir durum var. Yaklaşırken de mesela uyarılıyorsun belli belli adımlarda. Ancak tabii ki de çok ileri gidildiğinde muhtemelen askeri bölgede olduğu için öldürme etkileri bulunuyordur diye tahmin ediyorum ama bugüne kadar kullandıklarına ilişkin bir bilgi de yok. Zaten YouTube'da da çok videolar var işte bunun etrafında Dolanan, yaklaşmaya çalışan, yaklaşan kişiler vesaire. Hani öldürülmeleri diye bir şey de yok. Ama dediğim gibi burası çok büyük bir bölge. Çünkü yani çölün ortasında yer alıyor, bir de öyle bir durum var. E, çok geniş bir alan. Hatta şöyle bir bilgi de verebiliriz. Avustralya'da da buraya çok benzeyen bir yer var. elli birinci bölgeye çok benzeyen Pine Gap diye. Burası Avustralya'nın elli birinci bölgesi aslında. Burada Amerika ve Avustralya hükümetlerinin ortak çalışmalar yürüttüğü bir tesis Pine Gap. Ve yine kimse, hani bölgede olan kimse burada ne olduğu hakkında fikri yok ve yani hükümetler de bu konuyla alakalı pek konuşmuyorlar. Aslında bin dokuz yüz yetmiş yılında kurulduğunda insanların yaşam alanlarına uzak bir yerde uydu takip merkezi olarak kurulduğu söyleniyor ama şu an biraz daha işte bölgeye kimsenin girmem, girememesiyle vesaire yasaklanmasıyla biraz daha komplo teorilerinin e, odak noktası haline gelmiş durumda burası da Avustralya açısından. Aslında bu bölgeye girişlerin yasak olması vesaire düşününce Türkiye'de de birçok yere giriş yasak. Yani eğer ilgili veya yetkili kişi değilsen oradaki. E, dolayısıyla böyle olunca direkt bir komplo teorisi yazmak aslında çok doğru değil. Ama muhakkak yani o bölgedeki insanların bilmemesi vesaire gibi nedenlerden mutlaka ardında bir şey vardır. Yani ben genelde böyle yerlerin askeri yerler olduğunu düşünüyorum. İşte insansız hava araçları ile alakalı çalışmaların yapıldığını düşünüyorum bu tarz yerlerde. Belki U F O. Yani dediğimiz gibi, konuştuğumuz gibi U F O da olabilir ama böyle bir şey var. Diğer bir yer ise burası da bence çok gizemli bir yer ve şimdi de biraz Asya'ya doğru gidiyoruz. Qin Shi Huang'ın türbesi. Peki buraya girmek neden yasak? Çünkü aslında burası çok sonradan bulunuyor. Bir çiftçi burayı buluyor. Bir çiftçi burada her biri farklı yüz ifadesine sahip askerler buluyor. Asker heykelleri buluyor. Ve büyük bir gizem taşıyor burası. Çünkü bu askerlerin, bu toprak askerlerin ve gerçek insan boyutundaki, yani işte bir doksan beş, bir seksen boylarındaki bu heykel askerlerin neden yaptırıldığı bilinmiyor. Tabii ki de çeşitli rivayetler var. Bu gizemli heykellerin ilklerin imparatoru olarak bilinen Qin Shi Huang'ın mezarını koruduğuna inanılıyor bu heykellerin. Bakıldığında Çin Seddi'ni inşa ettiren, Çin Hanedanlığı'nın kurucusu ve ilk Çin imparatoru olan Qin Shi Huang'ın ölümden çok korktuğu için topraktan yaptırdığı bu askerlerle mezarını koruduğu tahmin ediliyor. Çünkü bu askerler gerçekten hiç az sayıda değil. Arattığınızda da göreceksiniz. Yani sıralı bir şekilde birçok asker var. Hepsinin yüz ifadesi birbirinden farklı. Çünkü muhtemelen gerçek insanlara bakılarak yapıldılar. Yani gerçekten o insanlar muhtemelen varlardı. Toprak altında hala daha sekiz bin asker, beş yüz yirmi atıyla birlikte yüz otuz savaş arabası, yüz elli süvari atı bulunduğu tahmin ediliyor. İşte muhtemelen mezarını korumak için ve muhtemelen ölümden sonraki hayata da inandığı için, çünkü o medeniyetlerde bu inanışlar genelde var olduğu için bu kişilerle kendini ölümden sonrası için koruduğunu düşünmüş de olabilir. E, bu bölgede şu an girişler yasak. Bunun nedeni de e, muhtemelen hem huzurunu bozmamak Qin Shi Huang'ın. Çünkü bir düşünceyle burayı oluşturduğu için, yani bu kadar asker heykelini, e, sekiz bin hatta daha fazla. Ve de aslında bin dokuz yüz yetmiş dört yılında keşfediliyor burası, yani çiftçi tarafından.
Çok da uzun bir zaman bakıldığında. Ama e, şu anki teknolojiler buradaki hiçbir şeyi saklamaya ve alıp götürmek için yeterli olmayacağı düşündüğü için de burada bırakılmış. Yani burada korunuyor. Bu yüzden buraya girişler yasak. Yani düşünsene, çiftçisin, kazmayı öyle şey yapıyorsun. Bir medeniyet çıkıyor tarlanın altından ve devlet onu alıyor. Bu da böyle bir anıdır. Evet, sıradaki yere geçiyoruz. Ben bu bölüm hızlı gider diye düşünmüştüm ama gayet yavaş bir şekilde ilerliyoruz. Beşinci yerdeyiz. Beşten daha yerimiz var. Sıradaki yerimiz ise Surtsey Island olarak geçen Surtsey Adası. Burası İzlanda'da yer alıyor. Burası da gerçekten oldukça ilginç. Zaten ben böyle işte yirmiden fazla insanların girmesi yasak olan yerler arasında en ilgimi çekenleri seçmeye çalıştım. E, buranın hikayesi de şöyle. E, burası normalde bir kara parçası değil. E, bin dokuz yüz altmış üç yılında işte okyanus içerisinde yer alan e, volkanların, volkanın patlamasıyla, bu lavların soğumasıyla deniz yüzeyinde oluşmuş bir ada diyebiliriz. Zaman içerisinde de işte birkaç sene, işte üç dört sene kadar bu volkanın patlamaya devam etmesiyle de ada gittikçe genişlemiş. Bu ada hem insanların yaşadığı bir kara olmadığı için, sonradan oluştuğu için, ki yakın bir zamandan da bahsediyoruz, yakın bir zamanda oluştuğu için burayı tamamen ekolojik çalışmalara ayırmışlar. Daha önce hiç hayvanın, insanın, e, bitkilerin olmadığı yerde hayvanların ve bitkilerin sıfırdan kendi başlarına nasıl oluşup yetiştiğini test etmek için bilim adamları burayı ziyaret ediyorlar. Onun dışında buraya ulaşmak zaten çok zor. Bir ada, evet İzlanda'da bir ada ama burası gerçekten daha da uzak bir ada. Ve bilim insanları burayı ziyaret ederken çalışmaları için ana kurallarından bir tanesi de şu: yanlarında hiçbir şekilde tohum getirmemek. Ve şöyle bir hikaye var ki bu da doğru olduğu bilinen bir hikaye. Çünkü adada bir vakitte domates fidesi çıkıyor ve ama normal tohum getirmeleri yasak adaya da. Bu da şöyle açıklanıyor ki buraya giden bilim adamlarından bir tanesi dışkısını yapıyor adada. Sonra bir domates işte fidesi birkaç tane oluşunca anlaşılıyor bu. Ama tarla hemen tahrip ediliyor, yok ediliyor. Muhtemelen yakılarak yok edildiğini tahmin ediyorum. E tekrardan o ilk ekolojik haline döndürülmeye çalışılıyor. Yine bir adamız var altıncı sırada. Niihau Adası, Hawaii'de yer alan bir ada burası. Burada da hikayesi oldukça ilginç. Bu ada Hawaii Kralı tarafından bin sekiz yüzlü yıllarda Robinson ailesine satılıyor. Ve Robinson ailesi de belli bir yıllara kadar bu adayı yabancılara kapatıyor. bin dokuz yüzlü yıllar diyebiliriz. Bu adada belli başlı bir nüfus var. yüz yetmiş kişi yaşıyor bu adada ve nesli tükenmek üzere olan canlılar da yaşıyor burada. E, bu adaya girebilmek için adada yaşayan birisi tarafından davet edilmeniz gerekiyor. Ve bunun aslında gerçekleşmesi çok düşük. Çünkü bu adada yaşayan insan sayısı çok sınırlı ve bu insanlar aslında yerli bir halk oradaki yani. Buraya ilişkin de birçok gizemli hikaye var. Özellikle bir hikaye var ki bu Pearl Harbor'ın bombalanması zamanlarında Bir Japon pilot adaya düşüyor ve normalde Hawaii bildiğiniz üzere Amerika toprakları arasında geçiyor. Ama bu Japon pilotun oradaki halkı nasıl örgütleyebildiği, aslında nasıl marjinalize edebildiği, hiç olayın tarafı olmayan bir halkı gösteren bir hikaye var. Bu hikayeyi bence mutlaka okuyun. Bence buradan yapılacak hani hem ülkemize hem de dünyaya dair birçok tespit çıkıyor ortaya. Bu ada da bu şekilde garip hikayesiyle var olan bir ada. Yedinci numarada ise tekrar bir ada var. Fark ettiyseniz adalar çünkü daha ulaşması güç yerler ve daha korunaklı alanlar diyebiliriz. Burası da Hindistan'ın Andaman adalarına bağlı Kuzey Sentinel Adası, Bengal Körfezi'nde yer alıyor. Bu adanın ise korunmasının nedeni diğerlerinden farklı olarak bu adada daha önce günümüz teknolojisini hiçbir şekilde görmemiş beş yüz kadar yerli, dış dünyadan habersiz yaşayan insanın olması. Sırf e, buradaki orijinalliği bozmamak için adaya gitmek Hindistan hükümeti tarafından yasaklı. Burası çok güzel bir ada görüntülere göre. İşte ormanları, sahilleri, zaten genel olarak oradaki adaların birçoğu güzel. Ve bu insanlar hiçbir şekilde günümüz teknolojisini görmedikleri için tutumları da çok sert oluyor. Hatta yani öldürdükleri de söyleniyor. Yakınlarından uçan cisimlere, helikopterlere işte ok atmalar, taş atmalar diyebiliriz. Hatta şöyle de bir bilgi var, bilmiyorum doğru mu ama Hindistan hükümeti gönderilen elçilerin kabile tarafından yenmesi üzerine adaya gidişi yasaklamış durumda diye. E, bu da olabilir tabii, neden? Hani ilk söylediğimiz neden de olabilir bence orijinalliği bozmamak için, ama bu insanlar da zaten medeni olmadıkları için zor da olabilir bu iletişimi <laughs> sağlamak. Buradaki insanlar da adanın isminden anlaşılacağı üzere Sentinelliler olarak geçiyor. Buradaki insanlar daha çok avlanarak, balık tutarak, vahşi bitkileri toplayarak hayatta kalıyorlar. İlk keşif bin dokuz yüz altmış yedi yılında yapılıyor. O günden beri kabile modern dünya iletişimi reddediyor ve hatta bölgelerine girmeye çalışanlara dediğimiz gibi başta şiddet uygulayan bir kabile var. Yani iki bin altı yılındaki bir haberde e, yanlışlıkla bölgelerine giren iki balıkçıyı öldürdükleri söyleniyor. Ama Hindistan hükümetinde bu cinayetleri yargılamak için hiçbir girişimde bulunmadığı da söyleniyor. Çünkü yani hukuk olmayan, norm olmayan bir yerde bu insanlar sonuçta aslında bir norma da bağlı değiller, bilmiyorlar. Kanunları bilmiyorlar baktığında. Bu insanlar tabi midir o hukukla? Soru işareti. Güzel bir tartışma çıkabilir <laughs> buradan bu arada. Güzel bir vaka analizi yapılabilirdi yani. Dediğimiz gibi bu gibi nedenlerle bu adaya yolculuk yasak. Muhtemelen <laughs> yolculuk etmeye çalışanlar da sonu ölümle bitebiliyor. Yani aslında düşündüğümüzde mesela şu an şey gibi geliyor. Dünyanın gidemeyeceğim hiçbir yeri yok gibi geliyor insana. Her şeyi bilebiliriz, her şeyi öğrenebiliriz. Sosyal medya, işte oradaki yaşayan insanın sadece internete erişimine bakar diyoruz ama aslında öyle değil. Gerçekten çok sınırlıyız yine. sekizinci Durağımıza baktığımızda tekrar Brezilya'dan bir yere bakıyoruz. Burası da yine az önceki yerle çok bağlantılı bir şekilde benzer sebeplerden dolayı girişin yasak olduğu bir yer. Javari Rezervi olarak geçiyor burası. Yağmur ormanlarının içerisinde yer alıyor ve yerel halkın yaşadığı izole bir alan. Hatta bu halk ormanların o kadar derinliklerinde yer alıyor ki bu halkı keşfetmek de oldukça geç bir zamana denk geliyor. Yüksek çözünürlüklü uydu fotoğraflarından sonra şüpheleniliyor burada insanların yaşadıklarından. Daha sonra buraya yapılan uçuşlarla da burada gerçekten bir komünün <laughs> var olduğu anlaşılıyor, görülüyor. Ama tabii ki bu insanlar medeniyetleşmediği ve kendi komünlerinde yaşadıkları için bu insanları hem rahatsız etmemek için hem de yani bozmamak için bu durumu aslında bu alanı koruma altına alıyor yetkililer. Çok da geniş bir alan, yani elli beş bin metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. Bu bölgeye dışarıdan kimsenin girmesi istenmiyor. Yerli halkı rahatsız etmelerine izin verilmiyor. Bu da az öncekiyle çok benzer bir durum. Burada saldırganlığa ilişkin bir şey okumadım pek açıkçası. dokuzuncu sırada ise Amerika Birleşik Devletleri'nde Disneyland'de Kulüp otuz üç isimli bir yer var. Burası bin dokuz yüz altmış yedide Walt Disney tarafından açılmış bir kulüp ve sadece Disneyland yatırımcılarına, üst düzey üyelerine, işte ünlü isimlere birkaç tane ve politikacıları eğlendirmeyi amaçlanan bir yer. Hatta bu kulübü yani bilmek bile çok zormuş zamanında. Hani şu an bulmak bile çok güç. Çünkü burada hani evet bir yer var ama burada ne bir tabela var ne bir yol gösteren işaret var. E, sadece yüksek bir üyeden davetiye aldığınız takdirde o kapının ardını, hatta kapıyı bulabilir, görebilirsiniz. Üyeliği de öyle kolay değil. Bir gelir tabii ki de olması gerekiyor. yirmi beş bin dolarlık bir üyelik ücreti, ardından da bir yine bu civarda üyelik aidatı da bekleniyor. Ve buraya girerken de bir sene sınırının olduğu da söyleniyor. Bu örneği de koymamın nedeni biraz da zenginlerden bahsedelim değil mi? Hep böyle işte vahşi kabile dedik, kıyamet günü falan dedik. O yüzden bundan bahsetmek istedim. Buna çok benzer bir yerden daha bahsetmek istiyorum. Yine girişin yasak oldu ama onuncu sıraya başka bir şey ayırmıştım. O yüzden dokuzun altında bahsedeyim yine. Çünkü bu ikisi çok benzer. White's Gentleman Club diye İngiltere'de olan bir kulüp. Bu da bin altı yüz doksan üç yılında kuruyor. Ve buraya isminden de anlaşılacağı üzere bayanlar veya sıradan vatandaşlar pek giremiyorlar. Burası gizli bir kulüp. üç yüz elliye yakın bir yıl olduğu için aslında dünyanın en ünlü baylar kulübü burası ve sosyetenin en üst düzey isimleri ancak kabul ediliyor buraya. Daha çok işte oyun oynadıkları, yani kumar oynadıkları muhtemelen işte farklı faaliyetlerde bulundukları bir yer olduğunu tahmin ediyorum. Ee, ama hani buraya girmek gerçekten imkansıza çok yakın. Ya çok üst düzey bir devlet adamı olacaksınız ya sosyetenin içerisinde olacaksınız. Ama buralar tabii ki de işte insanlığın girmesinin yasak olduğu bölgeden ziyade bunlar biraz daha gizemli kulüp olarak karşımıza çıktı bu iki örnek. Ve onuncu sırada da burayı da duyduğunuzu tahmin ediyorum. Çünkü biraz ünlü bir yer. Kuzey Kore'de yer alan otuz dokuzuncu oda. Aynı zamanda otuz dokuzuncu şube, otuz dokuzuncu büro isimleriyle de yer alıyor. Burası Kuzey Kore'nin en gizli tutulan toplantılarını yaptığı yer olarak geçiyor. Bu arada hani Kuzey Kore evet başlı başına gizli bir ülke sonuçta. Yani buraya girmek de bakıldığında çok kolay değil diye düşünüyoruz. Ama geçen gün bir hesaba denk gelmiştim Instagram'da ve YouTube'da. Ve Kuzey Kore'ye gitmiş. Hatta bir davetle gitmiş diye duydum. Ve oradaki işte videolar çekmiş günlerini. Hani buraya kamera sokmak yasaktı bu ülkeye. Hani bakıldığında aslında birçok şeyin yalan olduğu Kuzey Kore'ye ilişkin. Evet, birçok şeyin doğru olduğu o gizemli yasaklara ilişkin ama birçok şeyin aslında yalan olabildiğinden bahsetmiş. Güzel bir videoydu. İsmini şu an hatırlamıyorum ama izleyebilirsiniz bence. Ama bu oda bunların çok ötesinde bir yer olduğu söyleniyor. Kuzey Kore'nin kurucu liderinin ölümünden sonra kalan paralarını yönetmek için kurulan bir kuruluş aslında. Ama bu kuruluşun ardında çeşitli yasal olmayan faaliyetler yapıldığı da, gizli işler yürütüldüğü de söyleniyor. Ne bunlar? İşte İsviçre'den kaçak para transferi, sahtecilik, uyuşturucu kaçakçılığı, ülkenin belki nükleer faaliyetleri gibi. Ama bunlar tabii ki sadece iddialar. Ya bunlar olmasa da bunun ardında çok devlet açısından gizli e, işlerin olduğu da tahmin edilebiliyor ki buraya girmesi normal Kuzey Kore vatandaşının bile yasak. Hatta giriş cezasının ölüm olduğu, sadece kendisinin değil aile bireylerinin de öldürüldüğü söyleniyor. Yani ben muhtemelen burada ülke parasının idame ettirildiğini düşünüyorum. Tabii çeşitli işte ajan faaliyetleri de yapılıyor buraya ilişkin A B D merkezli. Onlara göre de burası işte sahte para basmadan uyuşturucu kaçakçılığına kadar geniş bir suç skalasında yer alan bir oda, bir büro diyelim. Ama tabii ki de Kuzey Kore'nin bunlara cevap vermez. Çünkü yani politikası o değil. Dolayısıyla hani bunun cevabını bulmak da imkansız gibi bir şey. Ama bunlar biraz daha böyle magazinsel gibi bilgiler açıkçası. Ve bu şekilde onuncu yerle tamamlıyorum bölümü. Umarım keyif almışsınızdır. Çünkü <laughs> ben bunları araştırırken çok keyif alıyorum. Böyle biraz komplo teorilerini sevdiğim için olabilir. Yani inandığım için değil ama yani insan aklı çünkü neleri neleri düşünebiliyor diye düşünüyorum bazen. Tabii ki bazıları gerçek, belki de birçoğu gerçek. Ve ben bu gizem olayını çok seviyorum. Çünkü bazı şeylerin doğru mu yanlış mı olduğunu asla bilemeyeceğiz ve bazı şeyler ahirete kalacaklar. Ben şey yani cennete gidersem böyle H D bir ekranda bazı şeylerin gerçeklerini izlemeyi isteyeceğim açıkçası. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.